Evet, selamünaleyküm. Şanlı Emlak'a hoş geldiniz. Bugün Balıkesir'in Gönen ilçesine bağlı Geyikli köyündeyiz. Geyikli köyü 147 ada 3 parseldeyiz. Yerimiz 1287 metrekare tarladır. Yerimizin resmi kadastrol yolu mevcuttur. Resmi kadastrol yol burası böyle. Buradan geliyoruz. Direkt resmi kadastrol yolumuz tarlamızın önünde. Burası tarlamızın önü. Geliyoruz. Evet. Burası resmi yol. Yukarıdaki tarlalara doğru gidiyor. Şöyle göstereyim. Tarlamız bu içeri kısım. Şimdi tarlamıza gireceğiz. Evet, resmi yolda yürüyorum. Şimdi sağ kısma solumuzdaki tarla sahibi kendisi yol hakkı vermiş, yol açtırmış. Yani tarlamızın bu ön kısmında resmi yol, yan kısmında da gene yol mevcut ama bu yol resmi yol değil. Buradaki tarla sahibi kendi tarlasından yol vermiş. Tarlamız bu sağ kısım. Evet, manzarası görüyorsunuz. Tarlamız Gönen'e 22 kilometre. Evet. Buradan tarlamıza giriyoruz. Tarlamızın içinde gördüğünüz gibi ekim dikim yapılmış. Çeşitli meyve ağaçları mevcut. Şöyle dolaşıyoruz. Tarlamızda pompa sistemi mevcut. Yani buradaki tarlalara su verilebiliyor. Su sorunumuz yok. Yol sorunumuz yok. Şöyle geziyoruz. Evet. Şöyle gösteriyorum. Tarlamız hafif meyilli ama düz. Çok hafif meyilli. Şöyle. İçinde dediğim gibi ağaçlar mevcut. İncir, armut ve benzeri. Farklı farklı.
Burası tarlamızın son kısmı. Gördüğünüz gibi arkasında bir tarla daha var. Hemen arkası ağaçlık, ormanlık. Şöyle gösteriyorum tarlamızı. Tarlamız gördüğünüz gibi sürülmüş hafif. Toprağı güzel. Hafif ağaçların kenarında ot, çalı çırpı çıkmış. Bunlar temizlendiğinde tarlamız daha temiz duruma gelecektir. Şöyle gördüğünüz gibi etrafı ağaçlarla çevrili. Bu yukarısı resmi kadastro oluyor. Resmi yolumuz burada. Burası tarlamızın giriş kısmı. Şöyle gösteriyorum. İçinde sanırsam 15-20 tane meyve ağacı mevcut. Etrafı ağaçlarla çevrili. Evet. Havası çok temiz. Tertemiz hava var, mis gibi. Manzara gördüğünüz gibi harika. Yerimizde pompa sistemi mevcut su olarak. Şöyle gösteriyorum. Buraya isteğinize göre ufak bir konteyner, ufak bir prefabrik, bağ evi ve benzeri yapı yaparsanız çok harika konumda bir yerleşiminiz olur. Hafta sonları veya bir hafta, bir ay burada gönül rahatlığıyla kalabilirsiniz. Manzara bu şekilde. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum.